Merhaba arkadaşlar. Biz bugün balıkçımıza geldik. Balık amcamıza, Muhammed Ege'nin deyimiyle. Epilepsili arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi Ali amcaya gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Ben bir şey anlatıyordum. Anlatabilir miyim önce be?
Evet.
Bekle o zaman. Epilepsili arkadaşlar. Haftada iki kez balık yemelisiniz. Çünkü epilepsiye balık çok iyi geliyor ve hiçbir yan etki yapmıyor ilaçlara. Huhu. Önce bir kalamar. Ali amcaya bir şey söyledin mi? O yüzden dediğim gibi haftada iki kez en az balık yemelisiniz ki epilepsinize, nöbetlerinize iyi gelsin. Çünkü epilepsili çocuklarda daha çok D vitamini eksikliği çıkıyor. Ve kemik erimesi eksikliği de çıkıyor bazen. Bunları önlemek için de balık yemeliyiz baba. Ali amcaya gidiyoruz şimdi, Muhammed Ege bir şeyler soracakmış. Hadi sor bakalım Ali amcaya. Bekliyorum.
Ali amca. Ee, sen ne diyorsun şu
Ali amca kim? Bir anlatır mısın buraya, merak ediyorlar. Ali amca kim?
Bir, bir yemekçi.
Balık. Ve ne ustası?
Yemek ustası.
Balık.
Balık ustası.
Sen ona ne diyorsun?
Balık, e, balık amca.
Balık. Balık amca diyor Muhammed Ege Ali amcasına. Ve onun yaptığı balıktan başka balığı yemiyor. Çünkü balık amcanız çok güzel balıklar yapıyor, değil mi?
Adı balık amca mı?
Siz de gelebilirsiniz. Kılçıksız balıklar yapıyor Ankara'dakiler. Ne burası? Manço Balık Amca evi. <laughs>
Evet. Herkes geliyor.
Senin hastalığına çok iyi geliyor balık, değil mi?
Evet.
Ve hiçbir yan etkisi yok. Muhammed Ege bol bol balık yiyor. Ve çok güçlü. Burayı biraz tanıtır mısın bize?
Burası, burası salon.
Evet.
Salon ev.
Evet.
Burası da masa var hep. Şurası da, şurası da mutfak.
Evet.
Mutfak.
Orada ne pişiyor?
Ee, ne?
Balıklar mı yoksa? Balığımız gelmiş, bir gel bir bakalım balığımıza. Ve kalamar gelmiş.
Evet, kalamar gelmiş.
Evet, girişte de neyimiz var? Ne için kullanıyoruz bunu? Dezenfektan. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Hu, hu. Tamam, ellerini silebilirsin. Ne için ellerimizi sürüyoruz Muhammed Ege? Bizi hiç dinlemiyor. Ama korona var ya, dezenfektan kullanıyoruz bol bol biz.
Sürdüm sürdüm ben. Aa bu ne?
Huu.
O ne?
Balıkçıların kullandığı bir şey o. Luk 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 luk.
Ba.
Aa.
Şöyle. Bir de şöyle yazıyorlar onlar.
Nasıl yüzüyorlar onlar?
Bakayım. Onlarla nasıl yazıyor?
Anlatmak istediğim bir şeyler var mı Ahmet Ege?
Nereye gidiyorlar?
Anlatmak istediğim bir şeyler var mı? Bir dur, bir dur bir dakika, bir dakika, bir dakika memur bey. Anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok.
O zaman senin balıkların pişiyor galiba orada. Gel bakalım. Hupu, bizim balıklarımız galiba. Ali amcamızın balıklarına bakalım. Uhu. Ali amcamız bizim balıklarımız mı onlar?
Evet.
Bakınız. Bizim sık sık geldiğimiz Ali amcamız. Muhammed Ege neredesin? Tabii Muhammed Ege benden ayrı takılıyor. Genellikle böyle farklı yerlerde takılıyor. Böyle şimdi babayla bir şeyler yapıyorlar.
Geçen hafta
Sessiz oluyoruz. Balıklar mı uyuyor? Balıklar uyuyor galiba. Değil mi?
Bir hafta durmadı daire. Yeninin boşalttığı gün boya badana başladı.
Anlamadık ki biz ne oluyor? Sessiz olun be.
Sessiz olun.
Her yere de hakimiyet kurabiliyoruz. Peki. Peki. O zaman, o zaman gel bakalım. Hoşça kalın, ben balık yemeye gidiyorum de. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Siz de yiyin diye öner hemen. Haftada en az kaç kere balık yiyoruz?
İki.